Herkes için Hukuk programıyla daha sizlerleyiz. Kucak dolusu sevgilerimizi, selamlarımızı ileterek başlıyoruz yayınımıza. Umudun Sesi, Türkülerin Frekansı, Umut Radyo'da bir radyo klasiğine dönüşen Herkes İçin Hukuk programı yine aydınlatmaya devam ediyor. Bugün yaşamın içinden yine önemli bir konuyu ele alacağız. İlimizin başarılı hukukçularından Sayın Fatma Gülşah Yıldırım'la beraberiz. Ee, son dönemde özellikle artan e, yaşam e, koşullarının e, çetinleşen e, süreci içerisinde kira e, çok önemli bir kalem, gider kalemi. E, yurttaşlar e, kiralarla ilgili olarak e, son dönemde özellikle e, nasıl davranacağını, neler yapacağını bilemiyor. E, çünkü kira artışlarındaki oranlar değişti. E, şu an e, bir e, kiracıyla e, ev sahibi ya da mülk sahibi e, anlaşmazlığa düştüğü zaman nereye başvuracak? Bu oranlar neye göre belirleniyor? Kim belirliyor? Ve bundan sonraki süreç nasıl işleyecek? Bunu sizden öğrenmek istiyoruz efendim.
Tabii, e, kira hukuku ilişkisini düzenleyen Türk Borçlar Kanunu üç yüz kırk dördüncü maddesinde kira artışlarının belirlenmesine ilişkin bir hüküm var. Bu madde hükmüne göre e, kural olarak bir yıldan uzun süreli kira sözleşmelerinde yenilenen kira dönemiyle ilgili olarak taraflar sözleşmede bir anlaşma oranı belirleyebilir. Örnek veriyorum, kira bugün bin liraysa e, her sene yüzde yirmi beş oranında, yüzde otuz oranında artacak şeklinde taraflarca kararlaştırılmış bir oran olabilir. Eğer öyle bir oran varsa taraflar buna uymak durumundalar. E, böyle bir oran yoksa kanunda belirlenen şartlara göre kira, yeni kira dönemi belli olur. E, bunun için de kanunda, e, yıllık TÜFE oranı, yani tüketici fiyat endeksi oranının on iki aylık ortalaması alınarak geçmiş senenin mesela iki bin yirmi dört için belirlenirken iki bin yirmi üç senesinin TÜFE, e, oranının on iki aylık ortalaması alınarak, e, belirlenen tutarın kira artış bedeli olarak belirleneceğini düzenler. Yani kural olarak taraflar arasında bir oran yoksa TÜFE'nin bir önceki senenin TÜFE, e, oranının on iki aylık ortalaması yeni kira artış oranı olarak kabul edilir.
Yeni tutulan bir konutla ilgili, iş yeri ya da evle ilgili e, bu düzenleme nasıl olacak?
E, yeni başlarken kira sözleşmesinde kira bedelini belirlemek taraflara kalmış bir durum. Yani bununla ilgili olarak kanunda şu tutar olacak şeklinde bir düzenleme yok. Taraflar, e, kendi, e, istedikleri, kendi belirledikleri, her iki tarafın da kabulüyle, e, kararlaştırdıkları bir kira bedeliyle başlarlar. Bu üç yüz kırk dördüncü maddede düzenlenen TÜFE'ye tabi olan durum, yenilenen kira dönemiyle ilgili olarak mesela bir yıllık konut kirası yaptınız. Daha sonra orada kalmaya devam ederseniz ikinci yılın kirası belirlenirken kullanılacak ölçüt.
Evet.
E, bununla birlikte bu tüfe oranı e, şu an için yüzde altmış beşi geçemez şeklinde de bir kural var. E, çünkü bildiğiniz üzere bu e, pandemi sonrasındaki dönemde ekonomik olarak zorluk yaşandığında e, devletin kira bedeli artışlarına ilişkin bir müdahalesi vardı ve yüzde yirmi beşle sınırlandırılmıştı.
Evet.
Bu sınırlandırma e, Temmuz ayı itibariyle kaldırıldı e, ve şimdi genel olarak yüzde altmış beş oranında, altmış beş nokta sıfır yedi oranında kira artış bedeli belirlenmiş oldu. Yani ikinci yıla ya da üçüncü, dördüncü yıla, hani bir sonraki yıla belirlenecek kira bedeli taraflarca kararlaştırılmış bir oran yoksa, olsa dahi bu oranlar tüfe oranının altında veya da üzerinde ise tüfeye kadar çekilebilir.
Hı hı.
Ee, üzerinde olursa kiracı aleyhine düzenleme yasağı gereği tüfe oranı indirilebilir. Mesela yüzde doksan oranında bir artış belirlendiyse sözleşmede, e, konut ve çatılı işyerleri için konuşuyoruz.
Evet.
E, yüzde doksan hakkaniyete aykırı ve tüfe oranının da çok da üzerinde bir bedel olduğu için bunu yüzde altmış beşe kadar çekebiliyorlar. E, kira artış oranları bu şekilde belirleniyor.